Merhaba arkadaşlar, ben İrfan. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle e, şey oynayacağız böyle. Kutunun içinde savaş oynayacağız. Böyle bir oyun gördük. Merak ettik. Burada küçük küçük kakalar var. Büyük kakalar var. Şu popa bastığımızda bizim kakamız içine gidiyor. Kuzenim de yanımda. Dur lan şöyle çevireyim de arkadaşlar. Kuzenimin sesi size de daha güzel gelsin.
İyi de benim karakter yürümüyor ki. Merhaba arkadaşlar. Karakter yürümüyor benim.
Reset at.
Ha?
Reset at.
Bakayım.
Şu kuzenim. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Heh.
Kaka çılgınlığı. Şu merdivenden çıkacağım.
Neredesin? Ben de geliyorum. Bir dakika beni bekle.
Kakaların içine atlayacağım. Allah! <laughs>
Arkadaşlar her zamanki gibi e, lütfen abone olup e, like atmayı unutmayın.
Kıvanç, ben kakaların içindeyim.
Ben de geliyorum.
<laughs>
Arkadaşlar zaten beni ismimi de <laughs> biliyorsunuz.
Kıvanç.
Kıvanç.
Öbür videolarımızı izleyenler bilir.
Ben kaka yapıyorum az. Şöyle.
<laughs>
Basayım popa.
He, yüz on altı tane yapmışsın mı?
Büyük halka diyor.
Her hep basıyorum böyle.
Ben
Videodan önce kuzenime bir sorun oldu. Ee, e, Roblox'tan çık gir yaptı, o zamana kadar ben biraz bastım arkadaşlar. Lan çıkamıyorum, bokların içine sıkıştım.
lan
Heh, çıktım.
ben de sıkıştım. Ah!
<laughs>
Çıkamıyorum. Yardım edin.
Gördüm seni.
Kendimi klozetteyim gibi hissettim.
<laughs> Çok güzel. Rahatlamak için. Benim kıyafetim yine gitmiş ya.
Ah!
Ben bazı oyunlarda kıyafetim gidiyor böyle.
Lan öldüm.
<laughs> Kakalar seni boğdu <laughs> kokudan. Ben çıkıyorum ya, biz buradan niye geziyorum? Ah, <laughs> boğuluyor. Kaldım burada. Aa, çıkıyorum ben. Bir dakika.
Al.
Lan ha.
Oha, altın kaka diyor.
Benim bin yedi yüz altmış tane elma şeyim var, altın.
Oo. Benim daha iki yüz elli.
Papa bas işte biraz şey yap.
Acaba Masive Masive Pop kaç lira verir?
İddia dedim. Bana ne oldu? Bin lira daha verdi bana.
Şuradan çıkayım bir de.
Ben şöyle çıkıyorum.
Ha obi. Ücretsiz ödül için obiyi tamamla.
Tamam. Tamamlayalım.
Ben düştüm hemen ya. Sen buradaymışsın, görmedim ben seni. Dikkatimi bozdun ya.
Ben ne yaptım?
Dikkatimi bozdun.
Ha ben de düştüm. Şu, sa şu saniye ne?
Ya bana bir şey geldi. Yumurta geldi bana.
Bana gel.
Efsane bir gökkuşağı çıktı lan. Bu ne?
Bana gelmedi.
Bana efsane bir şey çıktı. Gökkuşağı çıktı bana.
Bana gelmedi bir şey.
Bana yumurta geldi. Ben yumurta açtım.
Ne geldi?
Gökkuşağı. Gökkuşağı geldi bana. O ne onu da bilmiyorum.
Gökkuşağı kaka mı?
<laughs> Bilmiyorum. Yok gökkuşağı kaka değil yani. Rainbow. Bakayım. Basıyorum. Yo.
Bak burada dikkatim bozuluyor, düşüyorum. Şurada biraz daha yol devam ediyor. O aşağı iniyormuş.
Ben obiyi tamamlamaya çalışıyorum.
Ben de. Hoppa. Lan düştüm. En
Bir daha düşersem vallahi gideceğim buradan. Obiyi tamam. Lan düşmeyek de dur. Donuyor ya. Kasıyor biraz.
Hmm, kasıyor. Aynen.
Allah!
Düşüyorum bak. Son yerde düşüyordum. Düşmedim. Düştüm.
Düşmeden gidiyorum ben. Aa, ama bak benim en zor gel benim en zor yapamadığım şey ya. Küçük şeylerin üstüne atlamakta zorluk çekiyorum bazen. Hemen kayıyor da ondan. Şöyle gideyim. Hadi şuraya geçersem kazanıyorum ödülü.
Ya oğlum ben kazanamıyorum. Çok zor burası.
İşte iki yüz elli para. iki yüz elli para için gelir mi lan buraya?
Bana gene de para cezemi.
iki yüz elli parayı aldım ben. Yaşıyor.
otuzdan geriye sayıyor bu.
Ha dur. Bana şu gelmiş. Aa bu arkamızdan çıkan renkler Kıvanç. Şu var ya, dur bir dakika. Şu arkamızdan çıkan renkler. Bak bana gökkuşağı efsane bir geldi ya bak. Arkamda renk çıkıyor, görüyor musun?
Bana çıkmıyor.
Ee, kakalar buraya kadar doldurmuşlar inşallah. Ee, dolsa.
Ha bitti. Bana bir şey verdi, yumurta.
Tamam. Sana da nadir kırmızı çıktı.
Nadir kırmızı çıktı bana.
Ben paralara ne yapacağımızı bilmiyorum bu arada. Bunlar Robux'la mı? Bir dakika.
Donatma. Aa benim arkamda da kır, turuncu ve kırmızı çıkıyor.
Hmm. Ben, ben de gökkuşağı çıkıyor valla.
Alev gibi benimki. Benimki alev gibi.
Daha gelmedi. Neyse boş ver. Şuradan hemen.
Hı, taktım mı? Takmışsın, tamam.
Benim yüz kakam oldu olacak oldu.
Benim yüz seksen dokuz. Bunu ağzına kadar doldurabilirler mi acaba?
Popa basıp ne oluyor?
Lan bir tane kaka kaçmış buradan. Kaka kaçmış bir tane.
Hı. Bir tane de en, en altta boğuluyor bir adam.
Vay.
Bak.
<laughs> Gulu gulu gulu. Merhabalar.
Ben yukarı çıkacağım. Ben kakaların içinde boğulmaya gidiyorum.
Ben shop'a gidiyorum. Orada bir şeyler satılıyor herhalde.
Shop nerede?
Burada. Aa, burada yumurta var. Yumurta.
Ha, ben de geliyorum. Bum.
Burada yumurta açabiliyoruz.
Aşağıdan düştüm, ölmedim. Nasıl olabilir?
Buradan kaka falan geliyor ama ben açmayacağım. bin beş yüz para. Öbürü on dokuz Robux.
bin beş yüz lira mı?
Hmm.
Öbürü on dokuz. on dokuz, yirmi dört.
Ben yüzde beşliği çıkarmışım daha yeni.
Ben de yüzde kaçlı? Ben de yüzde on beşliği çıkarmışsın.
Şöyle söyle.
Söyle, söyle dedim sana.
Ha, buradan renkli kaka alabiliyoruz.
Mekki kaka nasıl alıyoruz?
Buradan.
Orası nerede? Shop mu?
Ya markete girdim. Game Pass falan. üç bin liraya ben e, siyah kaka aldım.
Hani?
Şuraya girsen renkler yazıyor ya bak şurada.
Girdim.
iki yüz elli de param kaldı. Siyah kaka aldım ben.
Bu ne? Kaç lira yetersiz mı?
on lira geliyor her seferinde.
Bana beş geliyor.
Şimdi beş geliyor çünkü artık şey. Ya şu ya şu. Şu.
Alamıyorum ki ben. Bu üç bin para istiyor. O ne ki? Hiç alamam. Daha bende bin lira yok.
Benim kakam siyah herhalde. Benim kakam siyah siyah geliyor. Herhalde dur. Ben yukarı çıkacağım. Buradan lan kakaların içine düştüm.
Beyaz beyaz geliyor kaka.
Bismillah. Ölüyorum.
Ben de geliyorum.
<laughs> Çıktım şuradan ya. Ya çıkamıyorum.
<laughs> Boğuluyor.
Kakalar beni boğuyordu.
Neredesin sen? Çıktım mı? <laughs> Ben kakalarla, kakalarla savaş ediyorum ben.
He. Lan!
Lan! Boğuluyorum. Araya sıkıştım.
Benim benim hangi renk lan benim şeyim? Bir dakika, burada füze gibi bir şey var.
Kakaların arasında sıkıştım.
Orta taş gri.
Aa, en alta düştüm.
En alta mı?
Ne? Hı. Kendimi göremiyorum şu anda. En alttayım.
Lan bir tane kaka yine beni vurdu. Dışarı düştüm.
Ben en alttayım dur. En alta düştüm ben.
O baba benim babam, o babam benim babam, o babam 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 benim babam.
Ben reset çekeceğim. Öldüm.
Au! Kakaların içine atladım. Da niye beyaz kakalar falan var ya?
Beyaz kakalar herhalde e, senin aldığın olabilir.
Değil ya, değil ya benimki de. Aha ben en altına düştüm. Dibindeyim ben.
Yani.
Bak burada birileri daha var. Ben camın oradayım. Aman gözüküyor mu?
<laughs> Seni buldum.
Bak burada zıplıyorum. <laughs> Görüyor musun beni?
<laughs>
En arkada zıplıyorum.
Hadi ya. elli tane daha şey lazım. Kaka. Ücretsiz yüz tane, bin tane kaka alabiliyormuşuz. Ve bin tane kaka. Ücretsiz.
Ha kendimi öğreniyorum.
İrfan o reset çekip şurası nere, oraya bakak mı şura?
Nere?
Bak.
Aa dur beni bekle. Lan ölüyorum ama ben burada. Dur iki dakika beklesene. Zaman bitsin ben burada durayım biraz. Canım çok istedi. Ya da ben de reset çekiyorum ya var işte.
Reset çektim ben hep.
Beni bekle. Nere?
Bekliyorum.
Ben reset çektim.
Hani şurası var ya, şuradan şuraya. Bak şu. Oradasın, şuraya geçeceğim. Bak şuraya. Gel.
Hı.
Buldun mu beni? Gel gidelim.
Buldum. Nere?
Bura.
Hani bende öyle bir şey yok ki.
Yok mu?
Nasıl açtın sen?
Senin
Nasıl açtın sen?
ne bileyim.
Nasıl açtın onu söylesene.
Bilmiyorum ki.
Ne- neden bilmiyorsun? Nasıl açtın ya?
Onu ben de bilmiyorum işte. Ben böyle bir şey buldum.
Ya yalan söyleme. Nasıl açtın onu söyle.
Yo vallahi bilmiyorum.
Vallahi biliyorsun sen ya. Ben açmam için söylüyorum. Ben biliyorum.
Ben nereye geldim?
O zaman nasıl açtın? Söyleyene ya. Ben de açayım. Ne diyeyim?
Allah belamı versin bilmiyorum.
Ya söyle. Nasıl açıyorsun ya? Yalan söyleme.
Hı. Dur bir senin üstünden gideyim, bir şeylere bakacağım.
Rabbit mi?
Beni oyundan at.
Ben parkuru da tamamladım bu arada. Bu parkurun üst yazı şey üstü parkur.
Dursana bir.
Parkuru falan ben hep tamamladım.
E bende de yok. Sen oraya girdin mi ki? Bende de yok artık.
Ben girmedim. Ben giremiyorum çünkü zaten.
Artık bende de yok.
Ne oluyorsa burada ya. Girilmiyor. Neyse ben kakanın içine gideceğim.
Ben kakaya basıp kakanın içine gidiyorum. Atlıyorum ben, seni bekliyorum.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Bak tam en köşeye atlayacağım. Bir, iki, üç. Atlıyorum ben.
Ben de.
Ya Allah ya Bismillah. Al en köşeye merdivenin oraya düştüm.
En alta gitmeye çalışıyorum ben.
Ben en alttayım.
Hı?
Ben en alttayım.
Camın orada mısın?
He bak.
<laughs> Orada gölgeyi görüyor musun? Aa ben seni gördüm.
Aa ben de seni gördüm.
Aa bana yumurta geldi. Açıyorum. Aa epik geldi lan. Arkamdan bunlar çıkıyor.
O daha iyi Gökşen'den.
Neden?
Ne bileyim.
<laughs> Neden?
Kapım var.
Neden?
Şu çıkarsa çok gülerim. Troll yüzü.
O sırada o çıkıyormuş. Videonun sonuna gerek mi ya?
İyi hadi gidelim. Gerek.
Arkadaşlar şundan bir çıkayım da videonun sonuna gerek.
Ben de bir çıkayım.
Bu nasıl oyunmuş?
Reset mi çeksem, merdivenden mi çıksam bilmiyorum. <laughs> Merdivenden de çıkamıyorum.
Merdivenden güzel. Lan gel şurada da hemen videoyu bitireceğiz.
Dur reset çekiyorum.
Reset çek. Reset çek yanıma gel. Bu da videonun sonuna gerek.
Geliyorum.
Neredesin?
Neredesin? Heh, geliyorum geliyorum geliyorum.
Sen neredesin?
Bam. Geldim yanındayım.
Harry Potter, Harry Potter.
Geldim.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.